Marketten hazır yiyecekler. Peynirli baharatlı noodle. Av sıcak, av.
Oo, acı.
Dev sosisli sandviç. Sosis nereye gitti? Pengsu.
Cheers.
Çok yumuşak. Mısırlı peynirli graten. İnanılmaz. Wow, mısır peynir muhteşem. UFO aperatif. Birlikte.
Bu bir waffle.
Au, tadı garip. Tavuk. Sıcak. Kazanan alır.
Taş, kağıt, makas.
Tekrar kazandım, kazandım. Küçük.
Karışık.
Pizza. Oh, pizza ekmeği.
Nefis görünüyor. Peynir.
오!
Sıcak.
Oh, sıcak.
2, 3.
Hayır, benim pizzam. Seni kıskanıyorum. Müthiş.
Süper lezzetli. Tavuklu.
Tteokbokki.
Tel.
Peynir. Ayran lütfen, ayran.
Burada.
Kazanan alır. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Güzel.
Solucan.
Tatlı ve ekşi.
Bye bye. <laughs>